Arkadaşlar merhaba. Bugün e, videoya erkenden bir başlangıç yapamadık. E, gelir gelmez hemen aşılamalara başladık. Her tarafta kovalarımız var. Şöyle gösterebilirsin. Bu tarafta da her tarafta ko-, kovalarımız var. Daha da açacağımız çok fazla balık var. Stoklarımız çok güzel ama çok fazla siparişimiz var. Bu stokların yarısı bugün ya da yarın bitecek. Ama bizde sorun yok, sürekli balık geliyor. Çok güzel balıklar geldi. Bu videoyu da zaten açarken çektiğimiz videolar var. Onları da koyacağız hızlandırılmış bir şekilde. En son finalde de bütün akvaryumları gezip teker teker gö- göstereceğim. Hadi bana kolay gelsin. Arkadaşlar aslında e, şu anda balıkları koymanın üzerinden iki gün geçti. Biz bu videoyu daha yeni çekebiliyoruz. Çünkü balıkları koyduğumuz gün ve bir sonraki gün burası gerçekten ana baba günüydü. Gelin akvaryumlara bakalım ama akvaryumdaki balık sayısını bayağı bir azaldı. Üçte ikilik kısmı gitti. E, üçte birlik kısmı yaklaşık duruyor. E, bu önümüzdeki hafta da çarşamba ya da perşembe günü yeni balıklar gelecek. Yine videoları çekip paylaşacağız. Bizde olmayan türler gelecekler. Şu anda burada toplamda altmış üç farklı türümüz var. Şimdi gelin birlikte bakalım. Şöyle kırmızı guramilerimiz ve e, kolisa guramilerimiz var, blue renk. Burada Lepistes, Red Grass ve Blue Grass'lar vardı. Sadece Red Grass'lar kaldı ama o da görünüm kadarıyla altı tane kalmış gibi görünüyor. Burada onların dişileri var. Şöyle geçelim. Hızlı hızlı geçeceğim. Ee, burada Lepistes White'lar var ve içinde birkaç tane sadece full red'ler var.
Şurada full redlerimiz var. Burada bayağı bir azaldı ama şurada ayrıca var. Onu da size göstereceğim. Şurada e, Blue Moskov'larımız var. Bunlar erkekleri. Şunlar da dişileri. Hemen alt tarafta çok güzel renkleri olan tetrazonlarımız var. Yeşil, turuncu ve e, kırmızı tetrazonlar. Şurada Pristella tetralarımız var. Hemen yan tarafta Danio zebralarımız var. Burada gök kuşağı tetralarımız var. Cam balığı diye geçer. Hemen yan tarafında şurada e, karışık molilerimiz var. Bir, bir biraz sonra göstereceğim. Farklı bir yerde bil, bilek e, molilerimiz var. E, burada balon molilerimiz var. Çok az kaldı. on tane kadar kaldı. elli tane vardı. Burada veliferalarımız var. Burada çok az kaldı. Ürünlerimizin birçoğu tükendi ama yeni, yeni türler birkaç gün sonra geliyor. Burada Red Tail fil, fil kulaklar var. Gerçekten çok güzeller. Formları falan da çok güzel. Kulakları da çok güzel. Burada transgenetik tetralarımız var ama burada yirmi tane kadar kaldı. Ve kalanların çoğu yeşil renk. Şurada platilerimiz var. Şöyle. Sonra şurada yine full redlerimiz var. Hemen yan tarafında kılıç cam gözlerimiz var. Kılıç cam göz balıklarımız. Şurada sarı prenses yavrularımız var. Çok güzeller. Şurada mavi prenses ve portakal prenseslerimiz var. Şu kısım komple küçük Japon, Japonların yeri. Şu alt tarafta da küçük Japonlar var. Burada orandalarımız var. Burada burada çikolata orandalarımız var. Çok büyük, büyükler bu arada. Fiyatları çok uygun. Şurada bir tane büyük beyaz Japon balığımız ve benekli Japon balığımız var. Çok büyükler yine. Şuralarda orta boy Japonlarımız var. Bunlar da çok az kaldı. Şurada mavi ateş karideslerimiz var. Şurada karbon rilli karideslerimiz var. Şu tarafta yeşil jeli karideslerimiz var. Şu tarafta da kiraz karideslerimiz var. Burada e, cüce vatozlarımız var ama gerçekten çok az kaldı. Yavru cüce vatozlarımız yani üç beş tane kaldı. Bittiler. Şurada karışık küçük boy meleklerimiz var. Burada yavru yunuslarımız var, var daha on günlükler, çok küçükler. Şurada çok az sayıda beş altı tane kadar E, Tropheus e, Krize Gold yavruları var. Şurada demin söylemiştim, siyah molilerimiz var ve siyah veliferalarımız var. Sonrasında şurada e, iki erkek sekiz dişilik yunus kolonimiz var. Bunu satılık değil dedim ama satmayı düşünüyorum. Sürekli yavruluyorlar. Bu arada gördüğünüz gibi şu üç dişinin ağzı dolu, şuradakiler. Ağzı dolu ve daha bir hafta önce yaklaşık şurada gelen yavrular var. Şurada çok güzel astronotlarımız var. Özellikle şu red albinolar gerçekten çok güzel. dört tane kaldı. Bunların sayısı fazlaydı. dört tane kaldı. Burada efsane kolonimiz Tropheus ilangilerimiz var. Bunların yarısını sat, sattık. Burada dört erkek on dokuz dişi var. iki erkek dokuz dişisi satıldı. Yakında yeni sahibi gelip e, teslim alacak. Şurada Challenger köpek balıklarımız var. Şurada çok güzel bir aravanamız var. Aravana yedi tane gelmişti. Hepsini verdik. Şurada şöyle bıçak balıklarımız var. Ondan sonra şurada e, Pegasus köpek balıklarımız var. Pegasuslar. Şurada damızlık altı yunuslarımız var. Şurada bir tane catfish'imiz var. Büyük bir catfish. Fiyatı da çok uygun. Ondan sonra buraya otuz beş kırk santimlik Challenger köpek balıkları geliyor. Bugün akşam gelecek. Yerlerini hazırladık. Şurada karışık malavilerimiz var. Karışık mal-, malavi burada çok fazla vardı arkadaşlar. Hepsini verdik, tü-, tükettik. Burada yaklaşık yirmi beş tane kadar sanırım kaldı. Ondan sonra şurada bunlar çok stresler, yeni, yeni geldiler. Burada albino red checklerimiz var. Albino red check. Bundan da yirmi tane vardı, sekiz tane kaldı. Bu sekiz tane de bir terslik çıkmazsa bugün akşam, e, gidiyor. Şurada paku piranalarımız var. Bir kısmı şu an şeyin arkasına saklandı. Filtrenin arkasına saklandı. Burada auratuslarımız var. Hemen yan tarafında demosonilerimiz var. Onun yanında blue akaralarımız var. Şurada labio, siyah labiolarımız var. Kırmızı kuyruk köpek balığı diye de geçer. Çöpçü balığıdır. Yan tarafta albinosu var labioların. Şurada Flying Fox var. Ee, yosun yiyiciler. Bunlardan da çok fazla vardı, çok az kaldı. Bunlar da bitiyor. Şurada elma salyangozlarımız var. Bunlar da çok az kaldılar. Şurada karışık çöpçülerimiz var. Yaklaşık kırk elli tane kadar kaldı.
Sonrasında şurada papağan cikletlerimiz var. Papağan cikletlerimiz. Şurada green terörlerimiz var. Bunlar da çok az kaldı. altı tane sanırım. Yok, yedi tane kalmış. yedi, yedi tane green terörümüz var. Özetle böyle. Ee, yani birçok türümüz vardı. Türlerimiz tükendi. Kalanlar da gerçekten çok az sayıda kaldı. Yani her balıktan on beş yirmi tane, otuz tane falan kaldı. Tabii burada altmış üç tür var şu anda. Ee, bu altmış üç türde, e, yani yirmi beş ortalamayla hesaplasak bile bin beş yüze yakın balık yapıyor. Şu anki mevcut hali bile bin beş yüzün üzerinde balık var. Bizim burada kapasitemiz yedi bin. Ee, buraya sürekli balık geliyor. Haftada iki gün, bazen üç gün balık geliyor ve çok kısa sürede tükeniyor. Ee, o yüzden sizler de gelmeden önce muhakkak bizi arayın. Ee, eğer ki özel istediğiniz bir tür varsa bu türün olup olmadığını sorun. Bir de Instagram sayfamızda bir tane linkimiz var. Ee, profilde sabitledik. O linkte WhatsApp kanalımızın linki var. O linke basın. Ee, kanalımıza abone olun. E, WhatsApp kanalına e, abone ol-, olun. Her yeni tür geldiğinde oradan paylaşıyoruz. Ee, böylece yeni türlerden haberdar olursunuz. Bu YouTube videosunu altına da o linki bırakacağım. O linkten, e, sizler de yine kanalımıza, yani WhatsApp kanalımızı takip edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ithalatımızda tekrardan görüşmek üzere. Kolay gelsin.